Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle cüzdan çalışacağız. Cüzdanımız bu büyüklükte. Motifli bir cüzdan. Örneğimizin ismi Popcorn ve dikişli oluyor. Şimdi başlayalım çalışmaya. Turkuaz renk çalışacağız. 5 zincir çekiyoruz ve bir halka yapıyoruz. 2 zincir çekerek halkamızın içine 5 tane sık iğne doluyoruz. 1 2 3 4 5. Altıncıyı buradan hemen dibinden bağlıyoruz ve altıncı yuvamızı yapmış oluyoruz kaydırarak. 2 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Ve bu her yuvanın içerisine birer tane fıstık yapıyoruz. Fıstık nasıl yapıyoruz? İkili trabzan çekerek bir, yavaş yapayım, siz de dikkat edin. 1 2 iplik alıyoruz. 1 2 2 de bitiriyoruz. 1 2 3 5 tane trabzan yapıyoruz yuvaya. 4 ve 5. Daha sonra ilmeğimizi uzatıyoruz. En sondaki ilmeğimizin tepesine batarak ilmeğimizi oradan geçiriyoruz. Ve sıkıştırarak bir fıstık yapmış oluyoruz. Şu tarz. 2 zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki yuvaya yapıyoruz. Aynı işlem. 5 tane ikili trabzan. 1 2 3 4 ve 5. Çıkarıyoruz ilmeğimizi. En arkadakinin tepesine batıp ilmeğimizi onun içerisinden kaydırma yöntemiyle geçiriyoruz. Daha sonra 2 zincir çekiyoruz. 1 2. 6 tane fıstık yapalım, dönelim.
Birinci sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci sıradayız. Bir zincir çekerek yükseltiyoruz. Şimdi her yuvaya iki fıstık yapıyoruz. İkinci sıramızda. Fıstık 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzandan sonra şöyle koyayım size engel olmasın. Uzatıyoruz. En arkadaki, en baştaki trabzanın tepesinden ilmeğimizi geçiriyoruz ve iki zincir çekiyoruz. Bir fıstığımız tamamlanmış oluyor. Şöyle. Şimdi aynı yuvaya 5 tane daha yapıyoruz. 1, 2, pardon, 3, 4 ve 5. Tekrar uzatıyoruz ilmeğimizi. En baştakinin kafasından girip ilmeğimizi alıp çıkıp ve sıkıştırıyoruz. Bir yuvamızın fıstıkları tamamlanmış oldu. Şimdi ikinci yuvamızı yapıyoruz. İpliğimizi alıyoruz. Zaten yuvalarımız hemen hazır şurada. Şuradan giriyoruz. Aynı işlem 1, 2'de çıkıyoruz trabzanlarımızı. 5 tane örüyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 4. Bir tane daha yapıyoruz. 2 aşamalı. Uzatıyoruz 5 trabzanımızı. İlmeğimizi uzatıyoruz. Hemen kafasından ilmeğimizi kaydırma yöntemiyle sıkıştırıp iki zincirimizi çekiyoruz. Bir yuvaya iki fıstık yapacağımız için aynı işlemi aynı yuvaya tekrar yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Uzatıyoruz fıstığımızı. Tekrar en baştakinin kafasından ve ilmeğimizi çekip sıkıştırıyoruz. İki yuvalık fıstıklarımız 2, 2 bitmiş oldu. Sırayı aynen her yuvaya iki tane olmak üzere örüyoruz, dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci sıramızı da her yuvaya iki tane olmak üzere tamamladık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Bir zincir çekerek yükselti veriyoruz. Daha sonra bu sıramızda bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olmak üzere yuvalarımızı dolduruyoruz. Çünkü yuvarlak olabilmesi için artması lazım. Bu yuvamıza 1, 2, 3, 4, 5 uzatıyoruz. En sondakinin kafasından girerek ilmeğimizi çekip kaydırıp sıkıştırıyoruz. Bu yuvamıza tek yaptık. Şimdi buna çift yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çıkarıyoruz ilmeğimizi. En sondakinin kafasına batırarak ilmeğimizi alıp buradan çıkarıp sıkıştırıyoruz. 1, 2. Bu yuvaya iki tane yapıyoruz. Aynı yuvaya bir tane daha yapıyoruz ki 2 olsun. 1, 2, 3, 4 ve 5. Uzatıyoruz ilmeğimizi. En sondakinin, en baştakinin kafasına geçirerek ilmeğimizi çekip uzatıyoruz. Bir tek, bir çift. Şimdi iki zincir ve yandaki yuvaya tek. Tek, çift, tek, çift, tek, çift olarak sıramızı tamamlıyoruz. Dönüyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi sıra dördüncü sıramızda. Üçüncü sıramızda bir çift, bir tek, bir çift, bir tek sıramızı tamamladık. Dördüncü sıramızda şimdi iki tek, bir çift yapacağız. İki tane yuvamıza tek trabzan şey yapacağız, fıstık. Hemen akabinde öbürsüne çift yapacağız. 4 ve 5. İkili trabzanımızı yaptık. Kafasından çıkarıyoruz. İlmeğimizi arkadan geçiriyoruz ve iki zincir çekiyoruz. 1, 2. Tek, bir tek, bir tek daha yapıyoruz. 1, 2, 3, pardon, 4 ve 5. İlmeğimizi çıkarıyoruz. Hemen arkadakinin kafasından ilmeğimizi tekrar takarak geçiriyoruz ve 2 zincir çekiyoruz. 1 ve 2 tek oldu. Hemen yanındaki yuvaya 2 tane fıstık yapıyoruz. Artırmalarımız olsun ki yuvarlak gelsin. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi hemen kafasından ilmeğimizi geçirerek tekrar alıyoruz. 1, 2. Şimdi 2 tek yapmıştık. 1, 2. Üçüncümüzün aynı yuvaya bir tane daha yapıyoruz. Çünkü bir yuvaya çift, iki tane tek, bir çift, iki tek, bir çift olarak sıramızı tamamlayacağız. Tamamlayalım, görüşelim.